Hepiniz yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Elimde şöyle bir deste var. Zaten benim her zamanki destem. Hemen maça geçelim şundan. Siz istediğiniz diye daha yavaş giriş yapmaya çalışıyorum ha. En yavaş da bu olur yani bence. Birisi demiş ki 0.25 alınca hızı normale dönüyor video falan demiş. <laughs> Çok güldüm be. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Ben söylemeyi unutmuyorum. Bunu söylemeyince olmuyorsunuz. Öldürün lan bombacıyı orada. Aynen. Bu adam yenebiliriz mi diye düşünüyorum da. Sanki bir tık yendik ya. Ali topunu çok güzel attım ama değil mi? Bekleyelim bir tık gelsin. Şöyle bir şey yaparsam durdururuz orayı ya sanki. Aynen. Abi kulübeci misin gerçekten ya? Hiç sevmiyorum şöyle tipleri. Oku da varmış. Ok olmasa çok güzel olacaktı. Ok olmasa kesin yenerdik bak bu adamı. Cidden. Ama ok bize biraz sıkıntı edecek tabii. Ama kulübe destesi bize gelmez ya. Yenmemiz lazım bu desteği. Şuna bir alev topu gider. Sağdan bir tık hasar yiyelim artık. Sonuna kadar savundum orayı yememek için de. O kadar vursa bir şey olmaz ya. Koy kulübeni aynen. Buraya buz büyücüsü atalım. Buz büyücüsü oraya defter zaten uzun bir süre. Defter değil mi? Defter defter. Çok rahat defter ha. Buz büyücüsü candır ya. Şuna bakar mısın? Sola çok güzel vurduk. Hiç çaktırmayın. Şöyle gel. Buz büyücümü bir tık daha yaşatacağım ya. Şunu da atacağım hatta yaşasın diye. Adam da yaşamasın diye pek kattı ya bir de. Gel şöyle. Yine bir tık defte kalacağız. İki adet iksir oldu. Muhafızlarımı görmedi henüz. O kötü oldu ya. Onun orada kalması kötü oldu. Şöyle yapalım. Gider mi? Yok ya. Gider gider. Gider alev topu. Aynen çünkü geldi bir anda. Şöyle yapalım. Onu atar atmaz şeyi attı bak oraya. Öldürün onu. Öldürün şeyi. Alev topu atacağım gene herhalde. Yok. Gerek var mı? Yıldırım atacak. Alev topu gider gider gene gider. Şöyle. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz be. Okunu bekletiyor tabii haliyle. Ama şöyle yaparsam okun hangi tarafa atacağını bilemez bence. Şöyle yapalım. Ok atarsa kadar onlar vuracak. Orayı da alacağız mı? Aldık. Çok güzel. Bu kulübede sen yeniyorum ki zaten. Bak sonuna kadar bekledim farkındaysanız. Son anda atak yap bitirdim işini. Şu an süresi bile yok adamın yani. Muhafızlarımı da görsün şöyle atalım da. Lan atalım ama ha olmasın. <laughs> Çok kolay oldu ya.
Adam bir anda 10 seviye baba şey kulübesi atınca bir an korktum da. Dert değil, hallettik. Kaç olduk? 80 mi? Ha 5000 altın güzel oldu ha. Ya niye kasıyor bu ya? Kafayı yiyeceğim ha. Şunları da açalım bari. Ha şey çıktı. Sıradan kartı, joker kartı. Yine çıktı sıradan, güzel. Şuradan bir efsanevi gelir mi? Videoda olmayayım, şunlardan efsanevi çıkıyor bana. Siz de görün diyor. Şurada açmaya çalışıyorum. Bu sefer de gelmiyor. Tuhaf. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. 11 levellik bir adam geldi. Kirti geldi, Kirti. Sağdan gitsem mi acaba? Gidelim şöyle, nesi var bakalım bir. Cadı 13 mü? 13 cadı bizi yorar ya. Şöyle yapsam. Cadıyı alır mıyız? Aldık. 13 olmasın fıçısı ya. 13'müş. 13 kötü oldu. Ama biz çok vurduk bu arada. Şöyle atalım hatta. Öldürün büyücüyü orada. Abi büyücü çok sıkıntı ediyor bize var ya. Öldür şeyi. Lan öldür onu. Aynen. Şunu da şuraya çekeceğim şöyle. İnşallah. Gel şöyle. Ama onları tek tek öldüreceğiz. Aynen. Bir de böyle böyle atıyorum zaten. Biz de 13 fıçımızı gösterelim hemen. Fıçımız max. Bir de çeteyi falan maxlasam var ya çok güzel olacak da. Çok vurduk abi. 11 seviye kulesi olduğu için çok vuruyoruz ha. Önüne bir şey atar mı onun? Ben de aynısını yapacağım. Şöyle yapacağım. Hayır donma ya. Abi adam attı önüne, haberimiz bile yok ki ya. Böyle bir şey var mı ya? Kafayı yersin şu oyunda ya. Çok saçma ki yani. Neyse. Şey konuşmak istemiyorum daha fazla bu konu hakkında. Saat aldık da yani aldığımca sevinemiyorum ya. Niye donar ki orada? Telefondan oynamam lazım sanırım. Atalım şöyle. Bunu hemen şurada almamız lazım bu arada. Yoksa çok sıkıntıya gireriz. Gerekirse alev topu bile atarım. Alev topu mu atmak zorundayız lan yoksa? Büyücüyü alın artık değil mi bir zahmet? Şeylerin zamanı geldi diyor sandım. Bu adama savunma yapalım ya bence. Savunma yapamayacağız bu arada net de.
Savunma yapamayacağım oldu. Yani alev topuyla alacak zaten. Şuraya fıçım. Abi o şey mega şövalye hasarını yemesek mesela sağa çok daha güzel olacaktı. Peki de hiç böyle olmayacaktı bile. Oyunun şeyini kaybedeceğiz ha. Gel şöyle. Ya değilse bu desteği ben yenerim yani şu adam destesinde. Oyun müsaade ederse yenerim. Şöyle atalım. Şunu da atalım şöyle ölsün. Öldürün onu. Çok güzel abi. Çok iyiyiz. Gidin alın orayı, alın orayı. Getirin bana o kuleyi. Kazandık tamam. Çok kastım ya. O şey oyun donacak yine diye de Allah'tan donmadı bari. Hani aldık zaten direkt. Çok güzel abi. Adam bravo diyor. Tabi bravo lan. İnternetimiz çok kötü. O halde yendik seni. İyiyiz değil mi şu an? Hemen sıradaki maçımıza geçelim şuradan. Haydi haydi. Buradan gerisini telefona çektim. Çünkü bilgisayar çok kasıyor ya. İnternette sıkıntı var sanırım. Önemi yok tabii onların. Her türlü yeneriz zaten. 13 seviye fıçısı var. Okunu atması çok güzel oldu bu arada. Çok pişman olacak okunu attığı için. Parçalayın oğlum orayı. Şunu da atalım. Şu an fıçımız gelse çok güzel olacaktı ya. Ama şu ejder öldükten sonra atabiliriz fıçımızı. Şöyle. Okunu attı zaten. Kitlen ejdere çok iyi. İyi, ejderimiz vuracak. 200-200 gayet iyi vuruyor bu arada. Biz ondan daha çok vurduk. Atalım şöyle. İksirimiz de ondan fazla büyük ihtimal. Şöyle atacağım önden. Bir şey atsın. İskelet ordusu varmış. Kötü oldu. Buraya ne atacak acaba ya? Niye böyle yaptı? Atalım şöyle geriden. Savunma amaçlı atalım iskelet fıçımızı. Alev topu atacağım zaten ben de. Aynen.
İlle ejdere vurduracak yani. Bak fıçımı da gördü, hala oku boşa atıyor ha. Yani vurduk işte sağa. Hatta çok vuruyor vurduk yani. İksiri yok bu adamın ya. Bence gidelim bu adama. Şöyle yapalım. İskelet ordusu atacak ama yine de çok vuracağız. Ejder çok vuracak yine de. Aynen. Gayet güzel abi. Aslında fıçısına sürekli alev topu atabilirim bu arada ya. Atılır yani. Şöyle atalım. Sağa zorlayacağım. Sağ aldık mı? Aldık. Çok güzel oldu. Şuna şövalyeyi atacağım. Buz büyücüsünü saklayacağım. Hem fıçısı var hem şey var, cehennem ejderi olduğu için. Okunu atsın şuraya abi. Aynen, at okunu oraya. Şöyle geriden gidelim bir. Bu atakta çok şey yapacağız. Bir şey atmayacağım. Oraya da bir şey atmayacağım. Zaten muhafızlar çift taraflı koruyor yani. Şöyle yapalım. Bu adam bitti bu arada şu an. Bak, bitti ya bu adam. Çok kötü oynadı. Direkt her yeri kaybetti aynı anda. Hayatta savunamaz orayı. Diyecektim. Savundu mu? Tam sayılmaz. Şöyle atalım. Atalım ejderimizi. Kazanacağımız belliydi zaten her türlü de. İşte. İki taç alabilirdik tabii yine de. Çok güzel oldu hadi. Hızlı hızlı. Elim yanıyor ya. Hemen bir dahaki maça geçesim var da. Artı 30 gayet iyi. 100 kaç olduk? 38 olduk tabii yani. Bir maç daha atalım. Onu seviyelik bir adam geldi. Şöyle atalım. Yine de vuracak abi. Her şeyi atsam ne atarsam atayım vuracak zaten. O yüzden her şeyi de atmaya gerek yok bir yönden. Tomruk varmış. Tomruk kötü oldu. Şövalyeyi şu şekilde alabilirsek çok iyi abi. Şövalyeyi koruyamadı. Çok güzel oldu. Şöyle atalım. Çarpması mesela 10 seviye çarpması varsa tek atar bize. O da çok kötü olur. Şöyle gidelim, ne atacak? Çok kötü oldu ya. Adam çok rahat savundu bizi. Aynen. Bir tane bile vuramadık. Sola çok az vurduk da. O da bir önemi yok onun yani. Hadi gel ya, başla hadi ya. Sen at bir şey.
Biz açacağız abi illa. Geriden şöyle bir çıkalım bakalım ne atacak. Tomruğunu atak için kullanırsa bu adamı yeneriz. Ama sürekli savunmaya atarsa kötü olur bizim için. Şöyle atacağım bunu da. Şöyle fail atmaya çalışacağım. Tomruk atmaya çalışacak o da oraya. Biri kaçtı aynen. Bir tanesi kaçtı ve o çok vurur ona şey atmazsa. Aslında alev topu atılırdı biliyor musun şeye ya. Yanlış yaptık. Bir alev topu giderdi. Topu kullanmadı sanırım aynen. Şimdi atacak topu. O da görmedi ama çok güzel oldu abi. Parçalayın oraya. Parçala parçala vur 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 vur. Daha çok vurun ya. Adam siz hızlı tabii. Hızlı bininci ses zaten. Şöyle atalım. At binicini. Bu adama çok ağır gidersek tutamaz bence bizi. Öyle düşünüyorum. Alev topunu da çok güzel bir şekilde atarsak, atabilirsek tutamaz. Şöyle yapacağım. Şunu şöyle ittireceğim şöyle. Vur buz büyücüsü. Çok güzel. Bak şeyin dengesini var ya, o kadar güzel bozuyoruz ki aslında. Alev topu attı oraya. Gidin oraya, git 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 git. Çok güzel abi. Sağ unuttu bildiğin adam. Vur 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 vur. Aldık. Binici gelecek şimdi tabii mecbur. Atsın binicisini. Şunu hemen şurada alacağım şöyle. Tomruğunu oraya harcayacak mecbur tabii. Alamaz orayı. Hayatta alamaz. Birinci destesini yener bizim destemiz ya rahat. Yani çok rahat değil de tabii iyi oynadık bir tık. Dedim ama bir şekilde ağır gidersek kaybedeceği çok belliydi çünkü. Çok temiz kazandık. Çok doğru zamanda atak yaptık, bir anda bitirdik adamı. 5 tane destansı gayet güzel oldu. Evet, bugün de bu kadar olsun. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.